Emanet dizisi yeni bölümde neler olacak? Seher'in Yaman'ı terk etmesini istemiyorsanız ve İkbal'in hak ettiği cezayı çekmesini istiyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görmüş olalım. Seher Yaman'dan ayrılacak mı? Seher Yaman'ı affedecek mi? Yaman Seher'den özür dileyecek mi? Kiraz ve Ali'nin ilişkisi evliliğe dönüşecek mi? İşte bütün sorularınızın yanıtları bu videoda. Dizimizin yeni bölümünde Seher gerçekleri öğrendiği için asla Yaman'ı affetmeyecek. Önümüzdeki bölümlerde Seher konaktan ayrılma kararı da alacak. Hatta Seher Yusuf'u da alıp Yaman'dan uzaklaşmak isteyecek. Ama Seher bu kararından vazgeçmek zorunda kalacak. Çünkü Seher'in gidecek başka yeri olmadığı için konakta kalmaya devam edecek. Yaman ise Seher'in konakta kaldığını görünce çok mutlu olacak. Ama Yaman'ın diğer bir tarafı da pişmanlık hissedecek. Önümüzdeki bölümlerde Yaman Seher'den kendisini affetmesini isteyecek. Seher ise hiçbir şeyin asla eskisi gibi olamayacağını da belirtecek. Yaman da Seher'in kendisini affetmesi için bir çözüm yolu bulmaya çalışacak. Büyük ihtimal ile Yaman sonunda aşka giden yolu bulacak ve önümüzdeki bölümlerde Yaman bir karar alacak. Yaman'ın bu kararı Seher'den özür dilemek olacak. Yaman Seher'i karşısına alıp ondan özür dileyecek. Bunun sonucunda da Seher kırılan kalbinin tüm parçalarını yeniden onarmış olacak. Kiraz ve Ali de şimdilik birbirlerine yakın ama bir o kadar da uzak olacak. Çünkü ikisi de birbirlerini çok seviyor. Ama Ali ve Kiraz aşklarını birbirlerine itiraf etmekten oldukça çekiniyorlar. Sultan Hala ise bu durumun farkına varacak. Sultan Hala Ali ve Kiraz aşkını yeniden ortaya çıkaracak. Böylece Kiraz ve Ali sonunda evlenecek. Peki sizce Yaman Seher'e kendisini affettirmeyi başarabilecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Önümüzdeki bölümde Seher Yaman ile olan yollarını ayıracak. Ama bu Seher için hiç de kolay olmayacak. Çünkü Seher kendisi yüzünden Yusuf ve Ziya'nın üzülmesini istemeyecek. Yani Seher konakta kalmaya devam edecek. Ama Seher'in konakta kalması Yaman'ı affettiği anlamına gelmiyor. Bu sebeple de Yaman mutlaka Seher'in kırılan kalbini onarmalıdır. Aksi halde Yaman hataları yüzünden Seher'i kaybedebilir. Tabii Yaman da bu durumun farkında olacak. Ve Yaman Seher'i kaybetme korkusuyla ne yapacağını bilemez hale gelecek. Yaman'a bu zor zamanında en çok Cenger ve Arif Baba yardımcı olacak.
Çünkü ikisi de Yaman ve Seher için ellerinden geleni yapmaya hazırdır. Bir yandan Arif Baba Yaman'a tavsiyeler verecek, diğer yandan da Cenger Seher'e Yaman'ı terk etmemesi gerektiğini söyleyecek. Yaman Seher için mücadele edecek. Seher de Yaman'ı terk etmeyerek ona bir şans daha vermiş olacak. Tabii bu birlikteliğe Ziya da katkıda bulunacak. Ziya her zaman Seher'e desteklerde bulunarak onu yalnız bırakmayacak. Ve Seher bunca tavsiyeden sonra her şeye rağmen Yaman'ı terk etmeyecek. Ama Seher'in kalbi bir süreye kadar kırık kalacak. Çünkü Seher'in yaşadığı kötü anıları unutması hiç de kolay değildir. Tüm bu olaylar yaşanırken İkbal de kötülüklerine kaldığı yerden devam edecek. Çünkü İkbal Zuhal'in cezaevine girmesiyle adeta yıkıldı ve İkbal bu konu yüzünden Seher'e karşı olan öfkesi daha da artacak. Bu yüzden İkbal Seher'i ortadan kaldırmayı planlayacak. Eğer Yaman dikkatli olmazsa Seher'e ciddi zararlar gelebilir. Ama Bahçıvan sayesinde Seher bu zorluğun da üstesinden gelecek. Çünkü Bahçıvan İkbal'in tüm kötülüklerine engel olacak ve Bahçıvan konakta Seher'in en büyük destekçisi olacak. Ama bu anlattıklarım ilerleyen bölümlerde gerçekleşecek. Bir sonraki bölümde Yaman'ın üzüntüsü günden güne çoğalacak. Çünkü Yaman Seher'e karşı olan ihanetinden dolayı kendisini hep suçlu hissedecek. Yaman kendisini affettirmek istese de bu hemen gerçekleşmeyecek. Yaman kendisini Seher'e affettirmek için ona elinden geldiğince yakın davranacak. Ama Seher Yaman'ın kendisine yakın davrandığını görünce ondan uzaklaşacak. Seher yine aynı üzüntüleri yaşamamak için Yaman'a yakın olmayacak. Onun için de Seher ve Yaman bir süreliğine daha ayrı kalacaklar. Yaman ise Seher'in öfkesi karşısında suskunluğunu devam ettirecek. Bu süre içerisinde Yaman Seher'den özür dilemeye çalışacak. Seher ise Yaman'ı bir süreliğine daha affetmeyecek. Ama Yaman Seher'e kendisini affettirene kadar asla pes etmeyecek. Ve Seher bu konuda Cenger'in önerilerini dinleyecek. Cenger de Seher'in Yaman'a olan aşkını fark edip ona yardımcı olacak. Cenger Seher'e Yaman'ın özrünü kabul etmesini söyleyecek. Yani önümüzdeki bölümde Seher bir karar verecek. Seher Yaman'ın bu özrünü kabul edecek. Bunun üzerine Yaman Seher'i asla yalnız bırakmayacak. Seher'in Yaman'ı affetmesiyle tüm ailede adeta bir bayram sevinci yaşanacak. Çünkü Seher ve Yaman'ın evliliği artık gerçeğe dönüşecek. Bu sayede Ziya'da ciddi düzelmeler de yaşanacak. Ziya'nın sağlığı gün geçtikçe düzelecek Hatta Ziya İkbal'in kötülüklerini hatırlayacak. Bunun üzerine Ziya Yaman'a İkbal'in işlediği suçları anlatacak. İkbal Yaman'a bunların hepsinin Ziya'nın hastalığından dolayı olduğunu söyleyecek. Ama Bahçıvan da İkbal'in kötülüklerini ortaya çıkaracak. Yaman da tüm bunları öğrenince İkbal'in hain olduğunu anlayacak. Tabi Yaman'ın bu gerçeğe ulaşması biraz zaman alacak. Çünkü İkbal dizimizin ana karakterlerinden birisidir. Bu yüzden bu gerçeklerin ortaya çıkması için biraz daha zamana ihtiyaç var. Bu gerçekler ortaya çıkınca Yaman İkbal'i konaktan kovacak ve Yaman İkbal'in en ağır cezayı alması için de elinden geleni yapacak. Ali ise geçmiş hakkında bazı bilgilere ulaşacak. Bu yüzden Ali Yaman'ın kardeşi olduğundan şüphelenecek. Ali gerçekleri öğrenmek için Arif Baba'nın yanına gidecek. Arif Baba ilk başlarda gerçekleri Ali ve Yaman'a anlatmayacak. Ama sonrasında Ali ve Yaman'ın birbirlerine düşman olmalarıyla bir karar alacak. Bunun sonucunda da Arif Baba gerçekleri ortaya çıkaracak. Ali ve Yaman bu kardeşliği ilk başlarda kabullenmeyecek. Tabi sonrasında Ali ve Yaman kardeş olduklarını kabullenecekler. Onlara bu konudaki en büyük desteği Kiraz ve Seher verecek. Sultan Hala ise ölmeden önce Ali'nin evlendiğini görmek isteyecek. Sultan Hala sayesinde Ali ve Kiraz bir araya gelecekler. Ama ilk başlarda Kiraz Ali'den uzak duracak. Çünkü Kiraz kendisini Ali'ye uygun birisi olarak görmeyecek. Ama Sultan Hala Kiraz'ın bu düşüncelerini değiştirmesini sağlayacak ve bu sayede Kiraz Ali'ye bir şans verecek. Evet arkadaşlar, bu analiz videosunun da sonuna geldik. Dizimizin devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenerek Emanet dizisine destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.